Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Gıybet.
Aymaz, hazır öğle arasıyken seninle oynayalım mı biraz?
Olmaz. Benim işim var.
İşin mi var? Tüh, neyse madem sonra oynarız. Allah Allah, Aymaz'ın ne işi var acaba?
Sen Latif'le oynamayı seversin Aymaz. Merak ettim. Ne işin var?
Yan sınıftan Yusuf ve Yasir adında iki arkadaşla tanıştım. Onlarla top oynayacağız.
Ya ne kadar güzel.
Demek Aymaz onlarla oynamak istiyor. Heh.
Aymaz, neden Latif'i de sizinle oynaması için çağırmıyorsun?
Aa, bu benim aklıma gelmemişti. Haklısın, onu da çağırayım bari.
Yusuf'la Yasir bunlar galiba. Aymaz onları benden daha çok seviyor. Aha, aklıma bir şey geldi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Siz Yusuf'la Yasir misiniz?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, ben Yasir, bu da Yusuf.
Burada neyi bekliyorsunuz?
Aymaz gelecek. Onunla top oynayacağız.
Evet ama hala gelmedi.
Aymaz mı? <laughs> O uykucunun tekidir yahu. Hep uyur. Sizinle top oynarken bile uyuyakalabilir.
Ya.
Belki şimdi de uyuyakalmıştır.
Orasını bilemem ama isterseniz birlikte oynayalım.
Olur.
İsterseniz şurada oynayalım. Hem top sağa sola pek kaçmaz.
Tamam, hadi gidelim.
Allah Allah. Nerede bu çocuklar? Latif de yok. Hay Allah. Ne Yusuf'la Yasir var ne de Latif.
Ne oldu Aymaz? Neyi bekliyorsun?
Arkadaşlarla top oynayacaktık Latif. Hem seni de çağıracaktım. Ama ne onları ne de seni bulamadım.
Ne? Beni de mi çağıracaktın?
Evet, hep birlikte oynayalım diyecektim. Aa, Yusuf'la Yasir geliyor.
Ben kaçtım.
Neredeydiniz arkadaşlarım? Sizi göremedim.
Seni bekledik Aymaz ama gelmedin.
Kısa bir ödevim vardı. Onun için beklettim sizi.
Sonra Latif diye biri geldi. Bize senin uykucu olduğunu söyledi. Biz de sen uyuyakalmışsındır diye onunla oynadık.
Ne? Uykucu mu dedi? Aman Allah'ım. Latif böyle bir şeyi neden yapar ki? Arkadaşlar, Latif'i gördünüz mü?
Allah, şimdi yandık.
Ne oldu Aymaz? Neden sinirlisin?
Latif yeni arkadaşlarıma uykucu olduğumu söylemiş. Onlar da benimle oynamadılar.
Ne?
Nasılsınız arkadaşlar?
Teşekkür öğretmenim.
Ben de iyiyim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aymaz, sen iyi değilsin galiba.
Hayır öğretmenim.
Peki neden? Hadi söyle Aymaz, ne oldu?
Öğretmenim, diğer sınıftan arkadaşları Aymaz'ın uykucu olduğunu duymuşlar. Aymaz bu yüzden üzüldü.
Ben oyun oynarken uyumam ki öğretmenim.
Tamam Aymazcığım, üzülme.
Allah, hapşuracağım galiba. Hapşır!
Bu ses de ne?
Sanırım masanızdan geldi öğretmenim.
Latif, sen ne yapıyorsun orada?
Ben özür dilerim öğretmenim.
Ne oldu? Neden özür diliyorsun?
Aymaz'ın uykucu olduğunu söyleyen bendim. Çok pişmanım öğretmenim.
Demek öyle. Tamam. Ama benden değil, Aymaz'dan özür dilemelisin.
Benimle değil onlarla oynayacağını duyunca çok üzüldüm Aymaz. Beni artık sevmediğini düşündüm.
Ama ben seni de çağıracaktım.
Evet ama bunu sonradan öğrendim. Seni üzdüm, özür dilerim Aymaz. Lütfen beni affet.
Önemli değil. İnsan hata yapabilir. Sen benim hala arkadaşımsın Latif.
Hehe, teşekkür ederim.
Aferin Aymaz. Rabbimiz başkalarının hatasını affedenleri sever.
Yaşasın!
<clears throat> Sana gelince Latif, ne olursa olsun yaptığın hiç hoş bir şey değil.
Biliyorum öğretmenim.
İnsanların hoşlanmayacağı şeyleri onların olmadığı yerlerde söylemek gıybettir.
Gıybet mi?
Evet arkadaşlar, insanların arkasından kötü şeyler söylenmez. Bu hiç iyi bir şey değildir.
Yani Rabbimiz gıybet edilmesini istemiyor. Öyle mi öğretmenim?
Evet.
Özür dilerim öğretmenim ama bunun telafisi için ne yapacağımı bilmiyorum.
Aymaz seni affetti. Bu teneffüs arkadaşlarınızla konuşup durumu anlatın. Bir daha da asla böyle bir şey yapma. Olur mu Latif?
Tamam öğretmenim.
Şut çekme sırası Aymaz'da arkadaşlar.
Gol!
Yaşasın. Gol attım.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.